Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlere kripto paralar ile para kazanabileceğimiz farklı yöntemlerden bahsedeceğim. Bu yöntemlerin birçoğu kanalımızda zaten yer alıyor. Ancak genel olarak bilgilendirici bir içerik çekmek istedik arkadaşlar. Sizler de bu yöntemleri kullanarak güzel gelirler elde edebilirsiniz. Çünkü bazen gerçekten çok güzel ödüller kazanabiliyoruz bu etkinliklerden, bu farklı yöntemlerden. Şimdi dilerseniz hiç vakit kaybetmeden bu yöntemlerden bahsetmeye başlayalım. İlk olarak bahsedeceğim yöntem airdroplar arkadaşlar. Kanalımızda da bu şekilde bir videosu var. Airdrop nedir? Airdroplarla nasıl para kazanabilirsiniz? Bununla ilgili bir video çekmiştim. Bunu da izleyerek daha detaylı bir bilgiye sahip olabilirsiniz. Ben şimdi kısaca bahsedeceğim. Airdroplar borsaların kendi popülaritelerini arttırmak için, sosyal medya hesaplarını büyütmek için ve kullanıcı sayılarını arttırmak için borsaların izlediği bir yöntem arkadaşlar. Peki airdroplara nasıl katılabilirsiniz? Ne tarz görevler sizleri bekliyor? Bunlardan bahsedeyim. Öncelikle bütün airdropların kendine has farklı görevleri vardır yerine getirmeniz gereken. Örnek vermek gerekirse son olarak videosunu çektiğimiz Bitexen borsasının bir airdrop'u vardı. Bu airdrop'a katılarak arkadaşlar 150 liralık bir ödül kazanabiliyorsunuz. Ayrıca her referansınız başına da 150 lira kazanmaya devam ediyorsunuz. Yapmanız gerekenlerse borsaya kayıt olmak, kimlik onayınızı yapmak, adres onayınızı yapmak ve son olarak da kullanıcı tanıma formunu doldurmanız gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde ödül hesabınıza direkt olarak yatıyor arkadaşlar. Dediğim gibi referans linkinizi de paylaşarak 150 lira kazanmaya devam edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Bu videonun sonuna da Bitexen airdrop videosunu eklerim. Oradan da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kartlar kısmına da eklemiş oluruz. Örnek vermek için hala devam eden bir başka airdrop'tan bahsetmek istiyorum. Yine CrypTrade borsasının düzenlediği bir airdrop arkadaşlar. Bu airdrop'a katılarak da 1000 liraya kadar ödül kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız ödül o günün gecesinde saat 3'te hesabınıza yatıyor. Dileyen arkadaşlar bu videoya giderek bu etkinliğe de katılabilirler arkadaşlar. Airdroplar genel olarak bu şekildeydi. Şimdi para kazanabileceğimiz bir diğer yönteme geçelim. İkinci bahsedeceğim yöntemse staking. Belli bir kripto parayı borsada tutmanız gerekiyor. Bunun karşılığında borsa size belirli bir ödül veriyor. Bu şekilde ödül kazanabiliyorsunuz. Kanalımızda da Binance Staking ile pasif gelir kazanmakla ilgili bir video vardı arkadaşlar. Onu da izleyerek daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Mantığımız şu: borsada belli bir kripto parayı tutuyorsunuz. Bunun karşılığında borsa size belirli bir miktar geri ödüyor. Borsada bu parayı tutmanız günlük olabilir, aylık olabilir, yıllık olabilir. Buna göre size vereceği kar oranı değişiyor. Örneğin 100 dolara %10'luk bir getiri sağlayabiliyor senelik olarak. Bunun gibi farklı getiriler sağlıyor. Bu videoyu da izleyerek staking ile ilgili daha çok bilgiye sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun başlığı Binance Staking ama elbette ki farklı borsalarda da var. Biz en büyük borsa, en çok kullanılan borsa Binance olduğu için bu şekilde bir video çektik. Ancak diğer borsalarda da benzer şekilde staking işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İkinci yöntemimiz de bu şekildeydi. Üçüncü yöntemimiz ön satışlar arkadaşlar. Bir coin ya da token piyasaya çıkmadan önce proje sahiplerinin Fon toplamak amacıyla elinde bulundurduğu tokenların veya coinlerin bir kısmını satması anlamına geliyor. Geleneksel borsalardaki halka arzla aynı şey diyebiliriz aslında. Ön satışları ifade eden farklı birçok kısaltma var. Bunlardan ilki ICO arkadaşlar, Initial Coin Offering olarak geçiyor. Türkçesi ilk coin arzı. Bir diğeri IDO. Bu da Initial Decentralized Exchange Offering olarak geçiyor arkadaşlar. Bunun da Türkçesi ilk merkeziyetsiz borsa arzı olarak geçiyor. Bir diğeri de IEO arkadaşlar. Bu da Initial Exchange Offering, yani ilk borsa arzı anlamına geliyor. Ön satışlarla ilgili daha detaylı bir videoyu da kanalımızda kısa bir süre içerisinde yayınlayacağız arkadaşlar. Şimdilik böyle çok üstten bahsetmiş olalım. O videonun içeriğinde de ön satışlara dair her şeyden bahsedeceğiz. Ön satışları nerelerden takip edebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. Örnek olması açısından eğer dilerseniz kanalımızın ilk videolarından FTX'teki bir ön satışı kanalımızda paylaşmıştık ve gerçekten çok güzel karlar elde etmiştik. Ön satışlardan gerçekten çok güzel paralar kazanılabiliyor. O videoyu da dilerseniz örnek olması için izleyebilirsiniz. Kripto paralarla para kazanabileceğimiz bir diğer yöntemse Earn projeleri arkadaşlar. Kanalımızda bunlardan da sıkça bulunuyor. Örneğin burada Binance'in öğren kazan etkinliği vardı. Benzer şekilde KuCoin'in öğren kazan etkinliği vardı. Şu şekilde borsalar size bir quiz yapıyor ve bu soruları doğru yanıtladığınız takdirde belli bir ödül var. Bu ödülü kazanabiliyorsunuz. Belirli bir ödül olabilir veya bunun dışında bir ödül havuzu olabilir. Katılan insanlara eşit şekilde dağıtılabilir. Bunlar da gerçekten çok güzel para kazanma yöntemi arkadaşlar. Kanalımızda dediğimiz gibi sıkça yer veriyoruz. Bunların cevaplarını da Telegram kanalımızda paylaşıyoruz. Öğren kazan etkinliklerine de sıkça katılabilirsiniz arkadaşlar. Kripto paralarla para kazanabileceğimiz bir diğer yöntemse testnetler arkadaşlar. Geliştiriciler projelerini mainnet'e geçirmeden önce testnet'te ağların bütün özelliklerini deniyorlar ve ağın çalışılabilirliğini test ediyorlar arkadaşlar. İleriki dönemde ortaya çıkabilecek hataları önceden görüyorlar ve bu şekilde bu hataları düzeltmeye çalışıyorlar. Bununla ilgili kanalımızda yine benzer şekilde bir videoda çekeceğiz arkadaşlar. Testnetlerden de güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Testnet'te yapılan bütün çalışmalar ana ağda yani mainnet'te yaşanması halinde geri dönüşü olmayacak sonuçları ortadan kaldırmaya endeksli. Bu yüzden testnetlerde, kripto paralarda gerçekten oldukça önemli bir yöntem. Bir diğer yöntemimiz ise farming olarak geçiyor arkadaşlar. Kendi cüzdanınızda olan kripto paraları bir kripto para platformunda bulunan havuza ekliyorsunuz veya bu parayı belli bir süre dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Önceden belirlenmiş oranda faiz kazanıyorsunuz. Yani elinizde bulunan kripto parayı stake ederek veya borç vererek gelir elde etme yöntemi diyebiliriz farming içinde. Ve son olarak bir yöntemden daha bahsetmek istiyorum. Bu yöntemimizde kripto para borsalarının veya kripto para kanallarının sosyal medya hesaplarını takip etmek arkadaşlar. Gerçekten kripto para dünyasında sıkça çekiliş düzenleniyor. Bu çekilişlere katılabilirsiniz. Biz de çok güzel bir çekiliş düzenledik ve 3 kişiye toplam 60 bitexen dağıtıyoruz. Bu çekilişi Twitter hesabımızda duyurduk. Bu tweetin linkini de açıklamalar kısmına bırakırım. Katılmak isteyen arkadaşlar da çekilişimize katılabilirler. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Kripto paralarla ilgili her türlü içeriğe kanalımızda yer vermeye çalışıyoruz. Siz de bunlardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir beğeni bir de güzel yorum bırakırsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.